kutluyorum. Allah daha nice sağlıkla, huzurla, nice Ramazanlara bizi eleştirmesini diliyorum. Çünkü geçen zaman içinde anladık ki sağlıktan daha önemli bir şey yok. Sağlık olmadığında hiçbir şey olmuyor. Sağlığın önüne ya da arkasına koyacağımız hiçbir şey yok. Bu süre içinde yakınlarımızı kaybettik. Yakınlarımız ağır dönemlerden geçti ve hepsine gerçekten ee, Allah şimdiden şifa versin. Hayatlarını kaybedenlere de rahmet diliyorum. Çünkü e, şu dönemi çok e, her yönden çok zorlu atlattı. Dünya ve Türkiye ve özellikle Kuşarası'da. Tabi üç yıldır olağanüstü zamanlar yaşıyoruz. Gözümüzü Elazığ depremiyle açtık. Ardından deprem, ardından ki merkezi Kuşarası'ydı ardından su baskını, ardından pandemi, ardından ekonomik kriz derken üç yıldır etrafımızı bugüne kadar hiç sarmadığı kadar, bugüne kadar hiç etrafımızı sarmadığı kadar bir krizin ortasında açtık gözümüzü. Ve bu krize rağmen sanki Kuşadası Belediyesi'ne hiç kriz vuramamış, Kuşadası Belediyesi'nde her şey çok normal, hatta biraz da refah içindeymiş gibi Üç yıldır hizmet üretiyoruz. Canımızı işimize taktık. Hiçbir olan olumsuz şart bizi olumsuz etkilemeyecek dedik arkadaşlarımızla beraber. Ve hizmet üretiyoruz. Onda özrümüzü, şeyimizi ee, hemen paylaştık. Bilemiyoruz tabi arkasından ne geleceğini bilmiyorduk. Adam hastaneler çıkar çıkmaz beni bu dövdürttü dedi. BD'de de yolsuzluk var dedi. Kuşadası'nda buna benzeyen işi gücü, şantaj ve iftira olan diğer adamlar hep beraber bir kakofoni orkestrası oluşturdular ve el birliğiyle bize saldırdılar. Bana saldırdılar, BD'ye saldırdılar, partiye saldırdılar, saldırdılar. Güçlü bir şekilde saldırdılar. Tabii siz de benim gibi ne olduğunu anlayamadınız önce. Biz de anlayamadık. Ama sonra anladığımız bir şey oldu. Bu kakofoni orkestrasını bekleyenler varmış. Hem içimizden hem dışarıdan. Bundan Medet Tuman burada üç yıllık mucizevi bir başarıyı gölgelemeyi beceremediği için bundan Medet Tuman içeride ve dışarıdaki maalesef bu kentin düşmanları diyorum. Bakın çünkü bu düşmanlık bize değil aslında bu kente düşman. O kentin düşmanları aldı bunu. Kendilerince dinlendirmeye devam etti. Çoğu zaman hepinizin de cevap vermekte zorlandığını çünkü benim partilerimin beyni ahlaksızlığa, iftiraya çalışmadığı için ne oluyoruz diye bakıldığında sizler de birçok şeyi cevaplayamadınız. Açıklamaya çalıştık. Evet. Meclis üyelerimizle bir araya geldik ama anladık ki, evet. anladığımız şu ki biz evet. iftira ve şantajdan oluşan bir kumpas evet. çetesinin ortasına düşmüşüz. Ben size şunu söylemek istiyorum. Benim hesap borcum önce Allah'a sonra sizlere, sokaktaki insanlara, sonra da yargıya. Evet. Benim şantajlara, iftiracılara verecek hiçbir hesabım yok arkadaşlar. Evet. Asıl merak edilecek şey Kuşadası Belediyesi'nde yolsuzluk mu var, şu mu var, bu mu var diye kafa yoracaklarına, iftirayla, şantaj uğraşacaklarına asıl kafa yorulması gereken şey 200 bin lira kasasında para 320 milyon borçla devraldığım Kuşadası Belediyesi'nde 3 yılda nasıl oldu da bütçeyi 100 milyon arttırdık? Nasıl oldu da 1 milyon metrekare yol yaptık? Nasıl oldu da 500 bin metrekare yeşil alan yaptık? Nasıl oldu da karayollarına ait alanları bile biz yaptık? Nasıl oldu da kardeşim Arya'nın bütün testleri değişti? Nasıl oldu da 30 yıldır Kuşadası'nda yapılmayan 3 yılda yapıldığı merak etmeleri gerekirken bunları hafızaları alamadığı için bizi hizmet yolculuğunda, er meydanında yenemeyeceklerini anladıkları için bu kakofoninin birer üyesi oldular. Evet. Birer üyesi oldular. Ama ben yine söylüyorum mızraklar çuvala girmez. Gerçek er ya da geç ortaya çıkar ve çıkacaktır. Ve çıkıyor. İlk söyledikleri anda itibaren çıkıyor. Ben yine söylüyorum arkadaşlar ben bu örgütün en dibinden geldim. Ben bu örgütün en dibinden bu görevi hedefleyerek Kuşadası'na hizmet etmek için geldim. Nasıl mücadele verdiğimi, nasıl yolculuk yaptığımı, hangi ahlakla ve hangi disiplinle yol yürüdüğümü en iyi sizler bilirsiniz. Bu yolculukta benim bir tek kişiye vefa ve borcum var. O da partilime, sokaktaki insana. Benim hiç kimseye eyvallahım olmadı. Hiçbir para babasına, hiçbir şantajcıya benim eyvallahım olmadı. İşte o yüzden mutsuzlar. O yüzden bizi istemiyorlar. O yüzden muslukları kesildiği için bizi istemiyorlar. Ama bu kenti bugüne kadar olduğu gibi yönetebileceklerini sananlar avuçlarını yalayacaklar arkadaşlar. Avuçlarını. Çünkü ben bu kentteki her insanın her kuruşuna geldiğim günden beri sahip çıkıyorum. Dükkan ihaleleri yapılamazdı. Yaptık birilerinin muslukları kesildi. Efendim bu kadar iş nasıl yapılabilir? Para mı var belediyede dendi? Yaptık. Birilerinin umutları tükendi. Bu kadar iş, bu kadar ilişki nasıl uyumlu götürülebilir kardeşim? Hani ikinci ayda büyük şehirle kavga edecekti? Hani üçüncü ayda kaymakamla birbirine girecekti diyenler beklediklerini alamayınca en büyük zaten hayal kırıklığını da burada yaşandı örgütüyle, milletiyle, tabanıyla uyumlu, ahlakıyla, disipliniyle, adaletiyle yürüyen bir ekip var. Ve bekliyor ki birileri, acaba lan bir yerde bir sıkıntı olur mu diye olmuyor. Olmadığı zaman bir senaryo yazmaları gerekiyordu. Onlara bir senarist lazımdı. O senaristi de buldular. O senariste hakkını teslim etmek lazım. Bunu iyi yaptı. İyi yaptı. Ama Gerçekler, doğrular er geç ortaya çıkar ve çıkacaktır. Bununla nasıl çıktığını herkes görecek, bilecek. Benim Allah'tan başka hesap veremeyeceğim hiç kimse yok arkadaşlar. Bunlar herkesin bir kere. Çevre yolumuz şimdi çok daha canlı. Kentimizin girişinden başlayan ve yaklaşık 13 kilometre boyunca devam eden orta refüjlerimizi düzenleme çalışmasında sona geldik. Yaptığımız peyzaj çalışmasıyla çevre yolumuz kentimize yakışan bir görünüme kavuştu. Kuşadası'nda devam eden peyzaj çalışmalarımızla kentimize değer katmaya devam ediyoruz.